Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere fırında mantar yapacağım. Tarifimize geçelim. Bir adet kuru soğanımı tencereme aldım. Bir tane döş kullanıyorum. Tavuk döşü. 500 gram tavuk döşü kullandım arkadaşlar. Tavuğum kavruldu. 400 gram mantarımı ekliyorum. Bir tane kapya biber, 2 tane yeşil biber, bir tane domates ekliyorum. Yemek kaşığıyla salçamı ekledim. Bir diş sarımsak ekliyorum. Yemeğimiz yeterince pişti ocakta. Fırın tepsimize alıyoruz. Dakika ocağımızda pişirelim. Kaşarımızı rendeleyelim. Yemeğim fırında 10 dakika pişti. Rendelemiş olduğum kaşarları yemeğimin üzerine ekliyorum. Tekrar fırına veriyorum. Kaşarlar kızarana kadar pişirelim. Fırında kaşarlı mantar yemeğim hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.